Yanartaş Çıralı'ya çıkış noktası bayağı bir zorlu. iki bin on dokuz yılında giriş fiyatı yedi T L kişi başı. Çocuklardan para almıyorlar. Bakalım zirveye çıkınca neyle karşılaşacağız? Hep birlikte göreceğiz. Yanartaş çıkarken bir su sesiyle karşılaştık. İşte o da burada. Bulduk. Sonunda dağın zirvesinden gelen su. Evet, Yanartaş gidişimiz hala devam ediyor. E geldik zaten, şurası işte.
Burası eski bina. Eski bina.
Artık yaklaştık. Muazzam bir su sesi. Evet.
Mecbur senin telefonla canlı yayın yapıyorum. Mecbur senin, senin telefonla canlı yayın yapıyorum.
Su sesi.
Benimkinin şarjı on.
Bakalım neyle karşılaşacağız şimdi.
Görelim mi? Oraya merak et.
Evet. Dağdan gelen su sesi. Evet, buymuş.
Ay inanmıyorum. Oraya çıkacaksınız demeyin. Kafayı yiyeceğim.
Herkes ateşi öyle.
Ya bana ne?
Evet. Sonunda geldik, bir kırk kırk beş dakikalık yürüyüşle. Evet. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi Yanartaş'ın zirvesine ulaşmış bulunuyoruz. Şöyle boş bir tane yanan taşın arasına gidelim. Oradan size göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi Dan yanan, gazdan yanan evet, farklı ateş. Yaktığımız çubuğu buralardan yakmayı deneyeceğiz şimdi. Burada yanmadı. Evet, burada var. Yanıyor burası. Başka neresi var? Şurada bir yer gördüm.
Şurası var.
Evet.
Abi yapmış kadın. Çok belli.
Burası yandı, evet bakın. Yanıyor burası şu anda. Şu ateşi şuraya götürsek acaba var mıdır? Buralarda bir şey yok. Evet. Şurada var evet biraz. Evet, biraz da etrafı çekelim şöyle. Yanartaş'ın. Taşın altına çıkan gazdan yanıyor bu ateş.